Like a Hellcat.
C. Master C. Pro. Ee, tekrar gel. Bir dakika ya. Ben karıştırmışım iyice. Ne yapacağız? Ne yapacağız? My pocket galaxy, My pocket galaxy. Her şey, her şey, her şey, her şey resetle. Her şey resetlensin. Hay ama. Restart. Uf. Yalnız oyunun efektleri ve ses efektleri bayağı iyi. Bak bu dün bunu dünya varsayalım. Yalnız aşırı küçük oldu. Dur. Ya bak. Şunu dünya varsayalım. Fakat bu uzay boşluğunda olduğumuz için gittikçe bu ısın, gittikçe bu soğuyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Gittikçe soğumaya başlıyor. Şu ateş silahımız var. Bayağı bir tutarsak şöyle lavlı bir gezegene dönüşüyor. Soğutma cihazımız var. Bu hem normale dönüştürüyor hem de soğut karlı bir gezegen yapıyor. Güneşimiz var. Yeni bir güneş kazandım. Dur bakayım. Yeni bir güneş kazandım. Starry. Ne? Bir dakika, ne? Dünyayı silelim zaten gittikçe soğuduğu için. Hovalak sen kal. Ya da seni de silelim. Bu kalsın. Şimdi bu arada Ice Planet gelmiş. Uf. Yalnız oyunun ses efektleri efsane. Rocky Meteor.
Bakar mısın, yanlarında küçücük kalıyor. Şimdi hazır mısınız? Bakın şimdi şöyle bir olay var. Ben bak bir tane daha güneş yapıyorum. Bunlar çarpışıyor. Kırmızı kırmızı cint. Kırmızı devasa şey. Kırmızı dev yıldız, yani kırmızı güneş diyebiliriz. Bana bir tane kırmızı ekliyorum. İşe yaramadı. Turuncu ekliyorum. Bakın şimdi. Ya olmadı. Hmm. Olmuyor. Bak bu, bakın bunu yapmaya çalışıyordum. Blue devi. Bayağı büyük bir dev. Görüyor musunuz? Çok iyi değil mi? Şimdi biz de bunu çarpışsın bunlar. What the fuck? O nedir? Neyse boş ver. Silelim şu gezegenleri az. Beyaz güneş mi yaptık? Hem de güneş küçücük. Tüm dünyaları gezegeni. Merhaba. Evet, devam ediyoruz. Kobalak, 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 hobalak, hobalak, hobalak. Pembe. Mor yap. Mor değil. Mor değil ki bu. Mor nasıl yapılıyordu acaba? Mor yapamadım nedense ya. Dur bakayım. Ya. Git sen. Galaksi. Lifton. Yalnız oyun bayağı kaliteli içeriyor. Lifton'umuz nerede bizim lifton'umuz? Konuştum.
Evet. Şimdi bunu soğutalım. Hala mı ateş? Soğutalım bunu. Hovalak. Aşırı soğunca da böyle oluyor. Bu video bu kadardı. yedi dakika sürdü. Hoşça kalın.